Tabii öncelikle biz taraftar odaklıyız. Ee, ve bizim vizyonumuz e, yenilikçi yaklaşımlar, üstün hizmet kalitesi ve her bir Fenerbahçe taraftarına ulaşmak üzerine kurulu. Bu çok kıymetli bizim için. Ee, bunun üzerine de tabii ki ne yapabiliriz'e baktığımızda e, kendi fiziksel mağazalarımızın yanında tabii bizim ayrıca iki tırımız daha var. Ulaşamadığımız alanlara e, bu tırlarımızı gönderiyoruz. E, bunun dışında sanal mağaza dediğiniz gibi dünyanın her tarafındaki taraftarlarımıza iletişimimizi sağlıyoruz ve onlara ürünlerimizi gönderiyoruz. E, bunlar bizim için çok kıymetli. E, içeride tabii dinamik bir yapı var. Reflekslerimiz çok kuvvetli bizim. Hızlı hareket etmek zorundayız. E, işte akşamdan sabaha ürün üretip yirmi dört saatte ürünlerimizi e, bir mağazalarımıza koymamız gerekiyor. Bu bizim için çok kıymetli. E, yani kısacası taraftarlarımızla iç içe yönettiğimiz bir sistem kurmuş durumdayız. Biz dağınık bir yapıydık öncesinde. Pek çok yerden bize işte şikayetler, öneriler, talepler geliyordu. Ama biz Service Cloud sistemini kurunca bunları tek bir platforma topladık. Bu bize neyi sağladı? Artık taraftarlarımızın bizden ne beklediğini, işte şikayetlerini görüyoruz, ona göre yapılanıyoruz, ona göre evriliyoruz. Ya da talepleri, önerileri, işte farklı bir tasarım isteyebiliyor. Bunları e, alıp değerlendiriyoruz. Her biri bu işin içine katıldı. Bu çok kıymetliydi. Yani her departman e, Service Cloud'u yönetiyor. Raporlama sistemlerinin olması, e, müşteri deneyimleri daha iyi anlıyoruz. E, nerede takıldığımızı, nerede yanlış yaptığımızı görebildiğimiz bir sistemimiz oluştu. E, arkasından tabii Emarsys geliyor. Emarsys'te en büyük hedefimiz yeni girdi hayatımıza. E, kampanyalar yapmak. E, ama kişiye özel kampanyalar. Yani bir kişi eğer e, işte tişörtlere bakıyorsa ona bu tişörtler, ürünler önüne gelsin. Bir başkası formayla ilgileniyorsa formalar ona sunulsun. Bu sistemleri bir yandan web push'lar yapıyoruz, bannerlar, pop-up'lar, tabii ki o trafiği arttırıyoruz. Ve müşteri deneyimi, yine dediğim gibi taraftarlar iç içe olmak, birlikte çalışmak çok keyifli oluyor.